Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kazakistan'dan Türkiye'ye bir milyon dolar gönderme talimatı. Değerli izleyenler, Kazakistan Cumhurbaşkanı hükümeti depremden etkilenen Türkiye Cumhuriyeti'ne acil yardım olarak bir milyon dolar tahsis etmesi talimatını verdi. Ayrıca Kazakistan'ın yetkili makamları Türk tarafıyla birlikte depremden sonra onarım çalışmaları için ek yardım sağlama konusunu da değerlendiriyor. Türkiye'nin Kazakistan Büyükelçiliğini ziyaret eden Tokayev, taziye defterine, Türkiye'deki yıkıcı deprem nedeniyle çok sayıda insanın hayatını kaybetmesi bizi derinden üzdü. Kazakistan halkı ve şahsım adına kardeş Türk halkına başsağlığı diliyorum diye yazdı. Kazakistan halkı başlattıkları yardım kampanyasıyla Türkiye'nin yanında olduğu mesajını veriyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.